Dünyadaki bitki örtüsü için detaylar geldi. Türkiye'nin bitki örtülerine bakalım. Tekrar da yapmış olalım. Sonuçta dünyada görülen bitki türlerinin birçoğu Anadolu'da görülüyor. Ama şöyle başlayalım. Anadolu'da hangi iklimler var diye başlayalım. Dünya içinde benzer cümleler kurmuştuk. Hatırlar mısınız iklim konusundan? Karadeniz'de Karadeniz iklim var mı? Var. Ilıman okyanusal iklimin benzeridir bizdeki Karadeniz iklimi. 4 mevsim yağış alması ile birlikte karşımıza çıkar. Peki 4 mevsim yağış varsa hangi bitki örtüsünden bahsedeceğiz? Tabii ki ormanlardan bahsedeceğiz. Peki söyler misiniz? Karadeniz'in ormanları var. Hatırladık. Dünyada 30'da 40 derece paraleller içerisinde Akdeniz iklim sahası mı? Evet. 30'da 40 derece paraleller içerisinde toprağımız var mı? Var. Türkiye'nin Akdeniz iklim var mı? Var. Güney Marmara'dan Gaziantep'e kadar Akdeniz iklim varsa ki var. O zaman burada Akdeniz ikliminin katkılarıyla ne olur? Kızılçam. Hatırlayın. Kızılçam'ın tahribatıyla ne olur? Maki'nin kendileri burada diye anlatacağım. Hatta Maki'nin tahribatıyla ne oluyordu? Garik. O da burada. Bitki örtüsü için aslında detayları dünyanın bitki türlerinden bahsederken detaylı getirmiştik. Tekrarları yapıyoruz. Peki söyleyin. Anadolu'da Karadeniz iklim var. 1. Matematik konumun katkılarıyla Akdeniz iklim var. 2. Bir de dağlar nasıl uzanır? Doğu batı yönlü. O zaman denizler üzerinden gelen hava içeri girebilir mi Anadolu'da? Hayır. Anadolu'nun kendisi denizel mi karasal mı? Karasal. O zaman karasal iklim alanı olacak burası. Karasallığı ikiye ayırıyoruz, hatırlayın. Yarı kurak karasal, Erzurum Kars'ta sert karasal. Yarı kurak karasallık varsa ilkbahar yağışları var, hatırlayın. Sert karasallık varsa yaz yağışları var, hatırlayın. İlkbahar yağışı varsa bozkırlar, yaz yağışı varsa alpin çayırları var, hatırlayın. Yani Türkiye'de Karadeniz iklim var mı? Var. Ormanlar olur. Akdeniz iklim var mı? Var. Maki olur diyelim. Karasallık varsa ne olur yarı kurak karasallığın olduğu yerde? Step, bozkırlar olur. Erzurum'da yaz yağışı varsa o zaman alpin çayırlarının kendisi olur. Yani Anadolu'nun genelinde aslında Akdeniz iklim sahasında yer aldığımız için maki olmalı. Ama yer şekillerinin katkılarıyla biz stepleri, bozkırları, yaz yağışlarından dolayı alpin çayırlarını, Karadeniz'de bol yağmurdan dolayı ormanları daha fazla görebiliyoruz. Tabii bu ormanların en fazla olduğu yer Karadeniz olduğu için Karadeniz diye değerlendirdik. Anadolu'nun genelinde var. Nerede olduğuna bakacağız. Makinin kendileri burada dedik. Makinin türlerini bir kez daha değerlendireceğiz. Bozkırlar içeride olur dedik. Step bozkır varsa hangi bitki toplulukları var bakacağız. Yaz yağışının olduğu yerde alpin çayırları var dedik. Hangi bitkiler alpin çayırlarıyla birlikte ortaya çıkar? Bunu değerlendireceğiz. Türkiye'nin bitki örtüsü için aslında bahsetmemiz gereken hikaye tamamen bunlarla ilgili. Hikaye böyle başlıyor ama unutmayın, Anadolu dağlıktır. Anadolu dağlık olduğu için farklı bitki türleri ortaya çıkar. 11.000'e yakın bitki varmış.
Bu Anadolu'nun farklı jeolojik zamandan kalma toprakları, farklı iklim alanlarından etkilenmesi, yer şekillerine, insanlara yani beşeri faktörlere, toprağa, yüzey şekillerine birçok şeye bağlıdır. Ama farklı bitki türlerinin varlığı, Anadolu'nun dağlık, engebeli olması, farklı iklimlerin görülmesi, toprak özellikleri, tabii ki insanların etkilerine de bağlı. Sonuçta insanların tahribatıyla ortaya çıkan bitki toplulukları var dedik. Maki'den, garikten bahsettik. Pseudomaki'nin kendisinden bahsediyoruz. Zenginiz yani bu konuda. Farklı iklimlerimiz var, farklı bitki türlerimiz var diyoruz ve bir de relik bitkiler diye bir kavram ortaya çıkıyor. Testlerde karşınıza çıkabiliyor. Yani bir iklim değişikliği yaşanırsa geniş alanda görülen bitki türü dar alanda kalabilir. 4. jeolojik zamanda bir bitki ya da iklim değişikliği yaşanmış Anadolu'da. Daha geniş alanda görülen iklimler daha kısmi alanlara çekilince o zaman belli yerde kalıntı bitkiler ortaya çıkmıştır. Relik bitkilerin mantığı böyle ortaya çıkıyor. Örneğin Karadeniz iklim alanında bugün Akdeniz ikliminde görülen kızılçamlar ya da baktığımız zaman sandal ve sedirler vardır. Olmaması gerekiyor kızılçam, sandal, sedirlerin Karadeniz iklim sahasında. Demek ki Akdeniz iklim daha geniş alanlardaki etkinliği sonra azalınca orada kalıntı bitkiler ortaya çıkmış. Kalıntı bitki, relik bitkilerin mantığı buradan geliyor. Kızılçamın Karadeniz'deki varlığı buna örnek diye yorum yapabilirsiniz. Testte karşınıza çıkar, bunun altını çizin. Elinizde olan fasikülde bu bilgilerin aynısı var. Altını çizerek ilerliyorsunuz. Yazmadığınız için bağlantılı bir şekilde anlatıyorum bu şekilde. Bunun altını kalın çizgilerle çizin. Kızılçamın kendisi Karadeniz'in kalıntı bir bitkisiymiş. Relik bitki mantığıyla değerlendirilir. Bu çıkar. Ama daha fazla karşınıza endemik bitkiler çıkar. Dar alanda, küçük alanlarda, dünyada bir yerde bulunan özel bitkilerdir. Ve Türkiye'de de onlardan bol bol var. Bakın bol bol var. Endemik bitki özel bitkilerdir. Örneklerini verelim. Köyceğiz'de sığla ağacı. Bunun altını iki kere çizin. Köyceğiz'de, Muğla Köyceğiz çevresinde sığla ağacı var mı? Var. Sığla yağından kozmetik sanayi açısından kullanma olayı ortaya çıkıyor. Yani ekonomik coğrafyaya katkısı var. Sığla ağacı dünyada nerede? Bizde. Yani Muğla çevresinde endemik bir yerde bulunan ve özel bitkiler mantığıyla değerlendiririz ki Türkiye'de bunlardan çok var. Hatta bitki toplumunun önemli bir kısmı, 3'te 1'e yakını endemik türde olduğunu söyleyebiliriz. Endemik, özel. Neden endemik bitkiler var diye sorarlarsa yer şekilleri bunda etken mi? Etken. Farklı iklim tiplerinden sonra kalıntı alanları buna etken mi? Etken. Özel iklim sahalarının oluşması etken mi? Etken. Göller yöresinde kasnak meşesi. Altını çizin. Testlerde karşınıza çıkar. Kasnak meşesinin kendisi nerede? Göller yöresinde. Datça çevresinde Datça hurması özel bitkilerden bir tanesidir. Dünyada başka yerde aramayın. Anadolu ile birlikte ortaya çıkar. Kaz Dağları'nda Kaz Dağı göknarı Özel bitkilerden bir tanesidir. Kastamonu çevresinde İspir meşesi ki Yozgat çevresine de bakabilirsiniz. Sonuç olarak da endemik bitki özel alanda görülen bitki mantığıyla karşımıza çıkar. En önemlisi hangisi diye sorarlarsa sığla ağacı, Muğla. Köyceğiz içerisindeki sığla ağacının kendisine dikkat edin. Nerede? Muğla'da. Ve sonuç olarak da endemik bitkiler Anadolu'da var. Peki şöyle bir soru gelir mi? Bu endemik bitkiler Anadolu'da en fazla nerede var? Toroslar'da. Toros Dağları kuşağında endemik bitkilerinin bol bol olduğunu görebiliyoruz. Toros Dağları'nın kendisi bol yağış alıyor. Kızılçam varmış, tahrip etmiş, maki olmuş, garik olmuş, farklı bitkiler var, kalıntı alanlar var, özel alanlar var. O özel alanlarda endemik türleri görebiliyoruz. En fazla Toros Dağı kuşağında bu bitkileri görme şansınız var. Nerede en az? Karasal Trakya, Karasal İç Anadolu. Yani bitki örtüsünün fakir olduğu yerler. Burada endemik bitkileri en az, daha az görebiliyoruz. Tekrar söyleyeyim. Nerede görülür endemik bitkiler daha fazla? Toros Dağları kuşağına bakın. Nerede az olur? İç Anadolu, Trakya. Bunlar klasik sorudur. Endemik türler fazla. Toros Dağları'nda az, İç Anadolu'da az, Ergene'de ve sığla ağacının kendisi endemik türler içerisinde, özel bitkiler içerisindeki en önemli yerde ekonomik coğrafyaya kaynaklık sağlıyor. Göller yöresinde Kasnak meşesi varmış. Datça çevresinde Datça hurmasının kendisi varmış. Kaz Dağları'nda Kaz Dağı göknarı varmış. Kastamonu çevresinde İspir meşesi varmış diye anımsayın. Ama endemik bitkilere dikkat edin. Türkiye'nin bitki coğrafyası için ormanları herkes biliyor. Maki'yi de herkes biliyor. Bozkır'da herkes biliyor. Alpin çayırlarını da herkes biliyor. Bunlar fark yaratır. Anlaştık mı? Altını çiziyor muyuz? Önemli bunlar, önemli. Var mı problemimiz? O zaman ilerleyelim. Türkiye'nin ağaçları deyince ormanların bulunduğu yerde. Mesela kızılçam vardır. Bunlar iğne yapraklıymış. Şimdi söyleyin bakalım bana. Sıcak olan yerde terleme daha rahat olur mantığıyla geniş yapraklar olur, doğru mu? Ekvator çevresi sıcak olan yer dünyada. Soğuk olan yerde iğne yapraklar olur, doğru mu? Kutuplar çevresi dedik mesela, ya da kuzey ya da yüksek enlemler dedik. Ama Anadolu için bakmamız gerekirse o zaman dağların yüksek kesimleri diyeceksiniz. Kızılçam, sonra karaçam, sarıçam, sonra bakın hepsi çam, fıstık çamı, ladin, göknar, ardıç, sedir. Bunlar da bizim için önemli. Bir ipucu. Kızılçam Akdeniz bölgesindedir. Kızıl daha sıcak. Sarıçam genellikle soğuk olan yerlerde, Karadeniz'de ya da Erzurum çevresinde karşımıza çıkıyor. Bunlar çok karşınıza çıkacak. Kızılçamları kızıl mantığıyla Akdeniz'de, Akdeniz'in yükseklerinde tabii iğne yapraklı olduğu için. Sarıçamları da Erzurum'da ya da Karadeniz'in yükseklerinde arayacaksınız. Şunların altını çizin. Bunlar anahtar kelimeleri sizin için. Bol bol soru çözdürecek size. Sarıçam, ladini aynı yerde Karadeniz çevresinde arayın. Soğuk olan yerde. Kızılçam'ı da Akdeniz'de gördüğünüz zaman zaten çıkan soruları çözüyorsunuz.
Diğer ayrıntıları çok az bir şekilde gireceklerdir. İğne yapraklar deyince zaten böyle değerlendirme yapıyoruz. Bir de geniş yapraklarımız var bizim. Geniş yapraklar sıcak olan yerde. Terleme daha rahat olur mantığıyla birlikte karşımıza çıkar. Genellikle Anadolu'nun ormanları Karadeniz hariç yükseklerde olduğu için iğne yapraklarla birlikte bir tık daha fazla ortaya çıkar. Deniz seviyesinden başlarsa orman, o zaman geniş yaprakları ya da sıcak olan yerde bulunan ormanlarla geniş yaprakları görebiliyoruz. Kayın, ıhlamur, kestane, kızılağaç ve meşe. Sonuç olarak bu ıhlamuru çok duyacaksınız. Mesela Karadeniz iklim sahasında bahsedeceğim. Kestanenin kendisi Karadeniz iklim sahasında bol bol karşımıza çıkacak. Karadeniz'in yaylalarını gezmeye gittiyseniz oralarda kestaneleri, kestane ağaçlarının kendisini görmüşsünüzdür. Bu meşeye de dikkat edeceğiz. Geniş yapraklı ağaçlar içerisinde. Meşenin önemi nereden geliyor? Hemen söyleyeyim. Anadolu'nun iklim şartlarına en uygun ağaç türü meşe. Meşe denizi diyorlarmış Anadolu'ya. Anadolu'da en geniş alanda bulunan ağaç türü meşe diye kodlayın. Meşe altını çizin. Anadolu'da en geniş alanda bulunan ağaç türü hangisi? Meşe. Meşe denizi derlermiş Anadolu'ya eskiden. Meşenin böyle bir özelliği var. Bunlardan da meşeye dikkat edeceksiniz. Ihlamuru Karadeniz'de anımsayacaksınız. Meşeyi sıcak olan Anadolu'nun genelinde anımsayacaksınız. Anadolu'nun genelinde meşe var diyeceksiniz. Soruyu çözeceksiniz. Yani çok zor sorular beklemeyecek. İğne yapraklardan kızılçamları Akdeniz'de, sarıçam ve ladin'de Karadeniz içerisinde kodlayacaksınız. Olayı bitireceksiniz. Yapmanız gerekenler bunlar olacak. Ormanların dağılışına baktığımız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Türkiye'nin topraklarının önemli bir kısmı, yani 27'si civarı, %27'si civarı bir yılda var. Ormanlarla kaplı. Türkiye'de orman en fazla nerede isterseniz bir sıralama yapalım mı size? Mesela orman en fazla nerede? Karadeniz'de. İkinci sırada Akdeniz, sonra Ege, sonra Marmara, sonra Doğu Anadolu, sonra İç Anadolu, en az orman Güneydoğu Anadolu. Mantığı ortaya çıkar. Bir daha söylüyorum. Orman en fazla neredeymiş? Karadeniz. İkinci sırada Akdeniz. Üçüncü sırada Ege. Sonra kim var? Marmara. Sonra Doğu Anadolu. Sonra İç Anadolu. Sonra Güneydoğu Anadolu bölgesi karşımıza çıkar. Yağışın en fazla olduğu yer neresi? Karadeniz. Orman en fazla nerede? Karadeniz'de. Yağışın en az olduğu yer neresi? İç Anadolu. En az orman nerede? İç Anadolu olması gerekirken ormanlar en az Güneydoğu Anadolu'da. Neden? Neden diye sorarlarsa diyeceksiniz ki aşırı yaz sıcaklığının katkılarıyla. O zaman ormanların en az olduğu yer Güneydoğu Anadolu bölgesi oluyor. Ormanlar geniş yapraklı ya da iğne yapraklı oluyor. Karadeniz'de o zaman genellikle ben neyi göreceğim? Geniş yapraklı, iğne yapraklıyı beraber göreceğim. Neden? Çünkü Karadeniz'in ormanları deniz seviyesinden başlar.
Geniş yapraklı, karma, iğne yapraklı, çayır diye sıralanır. Soracaklar size bunu. Karadeniz'in ormanları ne durumda diye. Diyeceksiniz ki dağlar kıyının gerisine yüksek bir şekilde uzandığı için, bol yağış olduğu için Karadeniz orman gördüğünüz gibi deniz seviyesinden başlar. Karadeniz'de ormanların deniz seviyesinden başladığı en önemli noktalardan bir tanesi. Trabzon Sürmene Çamburnu. Ormanlar deniz seviyesinden itibaren var. Ama nasıl? Burada genellikle geniş yapraklar, ondan sonra yukarı doğru çıkıyorum. Karma, ondan sonra iğne yapraklı ve tam tepede artık orman bitiyor, ne oluyor? Çayır oluyor. Gördük mü? Geniş yapraklı, karma, iğne yapraklı, çayır. Soru. Karadeniz'in ormanlarının bir dağ yamacı boyunca geniş yapraklı, karma, iğne yapraklı, çayır diye sıralanması neyin değişiminin göstergesidir diye soracaklar. Sakın yağış demeyin. Yeteri kadar yağış var ki orman var, onu tartışmıyoruz. Ormanın kuşaklar oluşturması geniş yapraklı, karma, iğne yapraklı, çayır diye bir şeye bağlıdır. Sıcaklık değişimine. Sıcaksa geniş yapraklı olur. Karma, soğuksa iğne yapraklı, tepede de çayır olur. Soruyorlar. Anlaştık mı? O zaman ormanlar Karadeniz'de deniz seviyesinden başlar. Ormanın alt sınırı neye bağlıdır diye sorarlarsa yağış deyin. Orman alt sınırının deniz seviyesinden başladığı yer neresi diye sorarlarsa Karadeniz'in kıyıları deyin. Trabzon, Sürmene, Çamburnu örneğini verin. Anlaştık mı? Alt sınır neye bağlı? Yağışa. Üst sınırların varlığı da sıcaklığa bağlı. Yeteri kadar sıcaksa şuraya kadar orman var. Ondan sonra olmuyor. Bakın çayır başlıyor. Çünkü sıcaklık değerleri düşüyor. Orman falan göremiyorsunuz. Üst sınırı da sıcaklığa bağlı. Not alın bunu. Ormanın alt sınırı yağışa bağlı. Ormanın üst sınırı sıcaklığa bağlı olarak karşımıza çıkar deyin. Unutmayın. Karadeniz ormanlar deniz seviyesinde, orman alt sınırı alçakta. Karadeniz'in ormanları 2500'e kadar çıkıyor örneğin, 2100'e kadar çıkıyor örneğin. Çünkü sıcaklık buraya kadar demelisiniz. Neden geniş yapraklı, karma, iğne yaprak diye sıralama var? Sıcaklık değişiyor mantığını unutmayın. Peki, Karadeniz'in ormanları için bu detayı verdik. O zaman Karadeniz'de ormanlar genellikle işte 1000 metre civarına kadar geniş yapraklı, sonra 1000-1500 civarında karma, sonra da 2000, 1500-2000 civarında da ne olacak? İğne yapraklar olarak karşımıza çıkacak. İğne yaprakların en önemlileri hangileriydi? Özellikle unutmayın arkadaşlar, ladin ve sarıçamı. Doğu Karadeniz'de bunları bol bol görebilirsiniz. Anahtar kelimeniz olsun. Bunlar karşınıza çıkacak. Sarıçam, ladinin kendisi Karadeniz'de iğne yaprak türleri içerisinde bol bol karşınıza çıkar. Bunun altını çizin. Anlaştık mı? Orman en fazla nerede söyleyin tekrar bana. Karadeniz'de. Karadeniz'de ormanlar deniz seviyesinden itibaren başlıyor. Geniş yapraklı karma, iğne yapraklı çayır diye sıralanıyor mu? Evet. Ne değişiyor ki sıcaklık?
Peki Karadeniz'in o iğne yapraklı ormanları genellikle kızılçam mı, sarıçam mı? Sarıçam ve ladin anahtar kelimemiz. Anlaştık mı? Anlaşılıyor mu acaba? Önemlidir. Değerlidir. Sarıçam ormanları Karadeniz'de meşhurdur. Hatta Sarıçam ormanlarının deniz seviyesinden başladığı özel bir yerdir Trabzon Sürmene Çamburnu. Böyle de güzel bir yer olduğunu söyleyeyim. Trabzon Sürmene Çamburnu'nu görüyorsunuz bakın. Tam bu gördüğünüz alan. Biraz böyle siyah tonla. Neden? Çünkü maalesef orman yangını çıktı burada. Özel bir yerdir aslında. Orman yangını sonucunda bungalov evleri ortaya çıktı. Olabiliyor böyle şeyler. Sonuçta Trabzon Sürmene Çamburnu özel alanlardan bir tanesi. Korunması gereken yerlerden bir tanesi. Korunuyor aslında ama maalesef orman yangınları çıkabiliyor. Sonuç olarak da orman deyince aklınıza neresi gelsin? Karadeniz gelsin. Sonra nereye bakalım? Hemen isterseniz orman deyince hep beraber Akdeniz'e gidelim. Şimdi soru. Akdeniz'in ormanları var mı? Var. Ama Karadeniz'den ayrılmadan bir genel kültür bilgisi daha yapalım mı? Karadeniz'in ormanları fazla. Peki daha fazla orman Karadeniz'de nerede diye sorsam doğuda mı, batıda mı? Türkiye'nin en fazla yağış alan yeri Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz olması gerekiyor. Doğru mu? Ama deniz alava içeri girebiliyor mu? Hayır. Şuraya kadar giriyor. Gerçek bir görüntü bu. O zaman Batı Karadeniz'e bakalım. Küre, Bolu, Ilgaz, Köroğlu dağları var mıydı? Var. Deniz alava içeri daha fazla girebiliyor mu? Evet. Orman daha fazla Karadeniz'de. Doğuda mı batıda mı? Batıda. Batı Karadeniz'de. Mantığı da buradan geliyor. Bunu da parantez içerisine söyleyeyim. Ormanların en fazla olduğu yer neresiymiş? Karadeniz. Doğu mu batı mı? Batı. Neden? Buradaki dağların yükseltisi birazcık daha az olduğu için deniz alava daha rahat içeri girebildiği için ormanları Batı Karadeniz'de daha fazla görebiliyoruz mantığını unutmayın. Anlaştık mı? Türkiye'nin bitkilerinden bahsetmeye çalışıyorum. Ormanlar dedim, Karadeniz'den Akdeniz'e gidiyorum. Önemli soru kalıplarımız var Akdeniz'de. Şimdi dikkat! Akdeniz'in bitki örtüsü ne ile başlıyor? Maki. O zaman Akdeniz'in ormanlarını makinin yükseğinde arayacaksınız. Akdeniz'in ormanları maki ile başlıyorsa, Akdeniz'in bitki örtüsü düzeltiyorum maki ile başlıyorsa, o zaman makiden sonra ne arayacaksınız? Ormanları. Yani makiyi burada, ormanları burada. Peki yükseldikçe sıcaklık değerleri düşüyor mu? Evet. O zaman bu yükseklikte yine yapraklı bir orman olacak. O da kızılçam işte. Kızılçamların varlığı burada. Deniz seviyesinden başlamaz. İlk önce maki, ondan sonra kızılçamlar diye devam eder. Ondan sonra da çayırları görürsünüz. Nerede? Akdeniz'in Toroslarında bir dağ yamacı boyunca karşınıza çıkacak önemli cümleler bunlar.
Sonuç, ben Karadeniz'in ormanları için cümleyi kurdum. Karadeniz'in ormanları bol dedim. Doğu ve Batı Karadeniz'de çok fazla var dedim. Özellikle Batı Karadeniz'de geniş yapraklı, karma, iğne yapraklı, çayır diye sıralanıyor dedim. Özellikle iğne yapraklardan sarıçam ve ladine dikkat edin dedim. Akdeniz'de bitki örtüsü maki ile başlıyor dedim. Makinin yükseğinde kızılçam, onun da yükseklerinde daha çok çayırlar devam ediyor dedik. Ve kızılçamın Akdeniz'deki varlığına dikkat edin diyorum ben. İçeri girelim mi? Yani bizim Toros Dağları'nın iç kesimleri, Kuzey Anadolu Dağları'nın iç kesimlerinde de burada orman var, orman var. Oralarda da genellikle neyi görüyoruz? Meşeleri görüyoruz. Zaten Anadolu'nun yerinde meşe var dedik. Geriye kalan alanda bol bol meşeleri görmemiz normal. Basit cümle söyleyeyim. Karadeniz iklim bulunduğu yer, özellikle Marmara'nın kuzeyi, Karadeniz'in bulunduğu yer. O zaman burada ormanları genellikle anımsayın, unutmayın. Akdeniz iklim sahasına bakın. Özellikle kızılçamları unutmayın. İçeride de meşeler karşınıza çıkabilir. Soğuk olan yerde iğne yapraklardan sarıçam, bir tık daha sıcaksa o zaman kızılçamlarla birlikte karşımıza çıkar diyelim. Ormanların kendisini bu şekilde net hale getirelim. Anlaşılıyor mu acaba? Hatırlanıyor mu acaba bunlar? O zaman son kez söyleyin. Türkiye'de en fazla orman neredeymiş? Karadeniz ikinci sırada. Akdeniz, sonra kim var? Ege, sonra kim var? Marmara, sonra kim var? Doğu Anadolu, sonra kim var? İç Anadolu, sonra kim var? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Peki orman daha fazla doğudan batıda mı? Batıda. Sarıçamları, ladinleri nerede arayalım? Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de. Kızılçamı daha çok nerede arayalım? Akdeniz'de. Anadolu'nun genelinde hangisi daha fazla, kızılçam mı yoksa meşe mi? Meşe. Anadolu'nun genelinde var. Kızılçam deyince aklınıza unutmayın Akdeniz iklimi gelsin. Kızılçamın tahribatıyla ne oluyordu? Maki. Şu detayı vereyim size. Dünyada kızılçamın en fazla olduğu ülkedir Anadolu. Yani Türkiye. Dünyada kızılçam en fazla Anadolu. Ama tahribat sonucunda maki olmuş. Söyleyin. Maki'nin tahribatıyla ne oluyordu? Garik. Sadece şunun altını çizin. Makinin nerelerde olduğunu biliyorsunuz zaten. Zeytini gördüm. Mersin diye bir maki türünü gördüm. Keçi boynuzunu gördüm. Bunları gördüğümüz yerde defne, keçi boynuzu, mersin, zeytin, makinin türleri değil. Bunları test sorusu yapıyorlar. Bu konuyu anlatmamın sebebi zaten bu detaylarda gizli. Zeytini, Mersin'in kendisini, keçi boynuzunu gördüm. Makinin türlerini anımsadım. Makinin kendisi Akdeniz ikliminin katkılarıyla var. Güney Marmara'dan Gaziantep'e kadar maki kızılçamın tahribatıyla ortaya çıkar. Kızılçamı tahrip edersem ne ortaya çıkar diye sorarlarsa garik ortaya çıkar diye sayın. Anlaştık mı?
Peki söyleyeyim bakalım bana. Step yani bozkırlar var. Bozkırlar Anadolu'da nerede var? Kıyıda mı içeride mi? İçeride. Anadolu'nun genelinde bulunan bitki örtüsü orman mı olur o zaman bozkır mı? Bozkır. Anadolu'nun genelinde stepler, bozkırlar var. Bozkırlar karası olan yerde oluyorsa hangi tarım ürünü olur orada? Fındık mı olur yoksa buğday mı? Buğday. Peki bozkırlar küçük otlar, küçük otları küçük hayvanlar yer. En fazla büyük baş mı küçük baş mı? Küçük baş hayvancılık olur. Bozkırların olduğu yerde bozkırların, steplerin türleri için şunların altını çizin. Çoban yastığı, bir daha söylüyorum. Üzerlik, bir daha söylüyorum. Sığır kuyruğu, bunların altını çizin. Testte karşınıza çıkarsa step, bozkırın türü değil. Üzerlikten, çoban yastığından, sığır kuyruğundan anımsayabilirsiniz. Detay, çok detay. Bir TYT sorusu olma ihtimali çok düşük. Ama test sorusu olacak. Son olarak yükseklerde yaz yağışlarının olduğu yerde alpin çayırları var. Alpin çayırlarının kendisi bizim için kışın karın altında kalıyor ama yazın aşırı yağış, daha doğrusu yaz yağışları birlikte yeşil kalıyor. Yaz yağışı varsa alpin çayırları var. Alpin çayırları büyük otlar, büyük otları büyük hayvanlar yer. Büyükbaş hayvancılık faaliyetleri oluyor. Kardelen. Kardelen bizim için çayırın önemli bir türü olarak anımsayın ve sonuç olarak da mine, kardelenin kendisini alpin çayırlarıyla birlikte anımsayın. Sonuç. Anadolu'da kardelenleri, mineleri, alpin çayırlarıyla birlikte Erzurum Kars çevresini anımsadığınızda ormanlar en fazla nerede? Karadeniz'de. Makiyi nerede arayalım? Akdeniz'de. Bozkırlar Anadolu'nun genelinde. Alpin çayırları nerede? Erzurum, Kars'ta dersiniz zaten Anadolu için olayı çözüyorsunuz. Dünyada kızılçamlar en fazla nerede? Türkiye'de. Ama Anadolu'nun genelinde bulunan ağaç türü meşe ağaçları mantığını da unutmayın. Aşırı detaylar, fazla detaylar ama bunları sizin için anlatmamız gerekiyordu. Çünkü benim amacım TYT'de o 5 tane sorudan çıkacak sorulardan hepsini çözmeniz için önemli bir konu başlığını net hale getirmekti. O da neydi? Dünyamız nasıl oluştu diye başladık. Bu okyanusların, bu kara parçanın oluşmasının mantığını anlattım size. Anadolu bundan nasıl etkilenmiş, bunun mantığını anlattım yerin yapısını değerlendirirken iç kuvvetlerle birlikte dünyadaki yer şekillerini net hale getirdim. Güneşin katkılarıyla akarsu, rüzgar, buzulların, dış kuvvetlerin aşındırmalarından bahsettim. Dünyada ve Anadolu'da iç ve dış kuvvetlerin aşındırmaları nasıl olmuş? Anadolu etkileri neler, bunları anlattım size. Ondan sonra dünyanın suları, dünyanın toprakları, dünyanın bitkileriyle dünyayı görsel bir şekilde tanıtmaya çalıştım.
Özellikle sayısalcı arkadaşlarım için söylüyorum. 5'te 5 yaparsanız size önemli katkı sağlıyor. Sözelci arkadaşlar zaten bunları kulak aşinalığından hatırlıyorsunuz, görsellerle destekledik diye düşünüyorum. İlk kez bu videoları izleyenler, sondan eğer izlemişseniz hepsini izleyerek zaten gelmişsinizdir. Unutmayın, baştan itibaren izlerseniz yarar sağlarsınız. Amacım 5'te 5 yapın. Ötesinde dünyayı anlayın. Ve coğrafyanın en detay, en ayrıntılı kısmı bu konu başlıklarıdır. Varsa coğrafya için antipatiniz bu konularda gizlidir. Ama görsellik olayı çözer. Sakın bizim video ders notu dahil evde bunları tek başına videosuz okumaya çalışmayın. Açın videoyu önünüze, alın notunuzu önünüze, kahvenizi alın, bunları beraber takip edin, altını çizin, oluşturduğum bağlantılara, oluşturduğum soru kalıplarına dikkat ederseniz soruyu çözeceksiniz. Soru nasıl gelecek bir kez daha söylüyorum size, bahsetmiştim. Verecekler böyle bir dünya haritası. Bu dünya haritası üzerinde nerede deprem var, nerede erozyon var, bu dünya haritasında nerede dağlar var, nerede akarsular var, nerede göller var, hangi bitki örtüsü nerede, hangi toprak nerede diye soracaklar. Türkiye'de neler var diye soracaklar. Bu videoları izlediyseniz bu bilgilere sahip olmuşsunuzdur demektir. Sınavda gözünüzü kapattığınız zaman bu dünya şekli gözünüze canlanıyorsa, Anadolu'nun kendisi gözünüzde canlanıyorsa amacımıza ulaştık. Coğrafya ezber ders değildir.